Arkadaşlar, Türklerin Kızıl Elma felsefesi iki bin on dokuzda gerçekleşti. Altın çağa kuantum geçiş yapılıyor ama insanların çoğu farkında bile değil. Artık bu dünyada her insan kendini değiştirmek zorundadır. Her insan kendi inancını gözden geçirmek zorundadır. Bu dünyada var olan her insan Gök Tengri'ye biat etmek zorundadır. Gerçek inancın güncelleşmesi gerekiyor. İnsanlar çamurdan yaratılmamışlar. O Adem ve Hava denilen yalanlardan kurtulmak lazım. İnsanlar özüne dönmek zorundadırlar. Göktürkler devleti parçalandıktan sonra bu dünyada ahlaksız yalancıların hakimiyeti başlamış. Bugün bu dünyadaki insanların yüzde yetmiş ikisi, yani yaklaşık beş milyar insan ateist, deist, tengrist, agnostik olmuşlar. Yani beş milyar insan yalan dinlerden kaçmışlar ve Gök Tengri'ye biat etmişler. O geride kalan azgın azınlık insanların yüzde yirmi sekizi dokuz farklı dinlere teslim olmuşlar. Gök Tengri inancında dokuz önemli olan ibadetler var. Birinci okumak, ikinci öğrenmek, üçüncü üretmek, dördüncü çalışmak, beşinci sevmek, altıncı olgunlaşmak, yedinci yenilikçi olmak, sekizinci temizlik yapmak, dokuzuncu gezi yapmak. Bu dünyada aklı başında olan hiçbir insan bu dokuz ibadete karşı olamaz. Karşı olanlar da zaten insan olamazlar. Ama Müslümanların, Hristiyanların, Musevilerin, Budistlerin ibadetlerinden insanların yüzde yetmiş ikisi nefret etmişler. Ben Gök Tengri'den gelen ilk dünya büyükelçisi, bütün dünyadaki insanların manevi atası olarak bütün dinleri, mezhepleri kaldırdım. Sümer Türklerin kızıl elma düşünceleri Hun Türklerinde, Gök Türklerinde yaşandı. Sultan Abdülmecid'in en büyük hayali olmuştu. Sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün gizli vasiyetinde saklandı. Ama iki bin on dokuzda Kızıl Elma felsefesi gerçekleşti.
Kızıl elma metafizik icraatları şunlardır. Kabe'ye gökten çekirgeler yağdılar. Kral Salman Kabe'yi ayaklarının altına aldı. Paris'te Haç Kulesi yakıldı ve yıkıldı. Ayasofya'nın üstüne Gök Tengri inancın otuz altı ahlak prensipleri yapıştırıldı. Kızıl elma felsefesinin bir numara düşmanları ehli sünnete kulluk eden cinci putperestlerdir. Türkçe konuşan Muhammed'in ümmeti Müslüman kafirlerdir. Bir, bir sahte diplomalı ümmetçi dangalak demiş, dava arkadaşları ümmeti böldüler. Ben hiç anlamadım. Bu ülkede kimin kiminle davası var? Hangi ümmeti böldüler? Ümmet kavramı çoktan yok olmuş. Bu ülkede Türk milleti var. Son ümmetçiler Suudi Arabistan'ın çöllerinde deve sidiğini şifa niyetine içiyorlar. Ben hiçbir insanın kafasını kesmeyeceğim. Ben tek kurşun sesi çıkarmadan, tek damla insan kanı akıtmadan bu dünyada yeni dünya düzeni kuracağım. Bu dünyada hiçbir güç Gök Tengri'nin hakikat yoluna engel olamaz. Türkler nereye dönseler dünya o tarafa dönüyor. Ne mutlu Türk'üm diyene demek, ne mutlu insanım demektir. Çünkü Türklük dünya medeniyetinin ana temelidir. Tek kurtuluş gök tengriye dönüş. Bu konuşmamın sonunda ben size Naze sözlerini okumak istiyorum. Naze sesleri ezan seslerine alternatif olan bir sestir. Naze sözleri toplam dokuz satır. Ey insanlar, ben gök tengriye kıyam atıyorum. Gece gündüz göklere umudumla bakıyorum. Koy gelsin tengriden hep hayırlı kehanet. Ey insanlar, ben tek tengriye biat ediyorum. Koy sarsın herkesi ahlak, bilim, adalet. Kainatın, kainatı yaradan Yüce Tengri en uludur. Seviyorum ben evreni her an düpedüz. Benim ruhum kalbim içinden hep inançla doludur. Hiçbir dünyada ben olmam ne kul ne öksüz.